Anam beni niye tutuyorsun bebekli kadın?
Kusura bakmayın, cami nerede diye soracaktım.
Ha camiyi soruyorum. Bak bu tarafa doğru hızla git. Bu dükkanın sonunda bir tane bıyıklı adam var. Onun bıyığından sağa dön. Sonra orada seni köpekler kovalayacak. Köpekler kovalayınca tabii sen hızlanacaksın. Hızla koş. Hızlandığın için de sapağı kaçıracaksın. Sapağı kaçırdığın için iki mahalle öteden dolaşacaksın. Anlayacağın çok uzak bir yer. Abdest alacaksan benim dükkanda al. Yok mescide gideceksen çarşının sonunda mescit var.
Demek bu çarşıda esnafsınız.
He esnafım.
Sen sor kızım.
Nasıl mümkün olacak müdür beyciğim?
Oh, kedi canını seni. Şimdi kendi havayolu şirketimizin sitesinde, internet ortamında sizleri oynamaya sunacağız. Değerli yolcularımız da hizmetinden memnun kaldıkları çalışanımızı oylarıyla yılın çalışanı statüsüne taşımaya yardımcı olacaklar.
Gerçekten harikulade bir fikir müdür beyciğim.
Ay sen ne güzel.